Cam bezlerimiz sayesinde artık cam silmek çok kolay. Eskiden o çok zahmetli olan bu işlem, işte cam sili püskürt, bir bezle e, temizle, ardından kurula. Bazıları gazete kağıdıyla işte parlatırdı biliyorsunuz. Artık bu devir kapandı. Hem cam sil gibi etkili temizleyen, hem e, dur, kurulayan, durulayan <laughs> ve parlatan bir yapısı olan bu bezler gerçekten zamandan da tasarruf sağlatıyor. En sol, en üst alanda bulunan mavi bezimiz kırka kırk kalın cam bezimiz. Altında bulunan mavi bezimiz kırka elli ince cam bezimiz ve mankenin tatbik ettiği pembe renkli bezimiz ise kristal cam bezimizdir. Gördüğünüz bu bezlerden hangisini kullanırsanız kullanın, tüm ayna, cam ve kristal alanlarda etkili bir temizlik sağlamış olursunuz. Islattıktan sonra çok iyi sıkınız ve önce bir silkeleyerek fazla suyu atmaya gayret ediniz. Ardından katlayarak tüm camlarınızı temizleyiniz. Sildiğiniz yüzeydeki kiri asla arka tarafa geçirmeyeceği için bir defa ıslattığınız bezinizle çok büyük alanları temizleyebilme ve sudan tasarruf sağlama yapısı bulunmakta.